Sorumuz 3D AYT'den. Soruya baktığımızda alfaya 2 alfa gibi birbirinin iki katı iki açı görüyorum. Şu değerler şeklin üzerine yerleştirilmiş. Burada bir iç açıortay ve x uzunluğunun kaç santimetre olduğu bize soruluyor. Orada iç açıortay görmemden dolayı hemen aklıma iç açıortay teoremi geliyor. Hemen hatırlatalım. İç açıortay teoremi, eğer şu doğru açıortaysa bunun solundaki A'nın B'ye oranı sağındaki C'nin D'ye oranına eşittir. Bu bilgiyi soruda kullanmak istersek 24'ün X'e oranı, bakın soldaki oran 24'ün X'e oranı eşit olmalıdır AC'nin 8'e oranına. Şimdi burada da şöyle bir sorunla karşılaştık. AC uzunluğunu bilmiyoruz. Zaten bu alfaya 2 alfayı o AC uzunluğunu bulabilelim diye vermiş. Daha önceki video çözümlerinde de hatırlarsanız eğer bir soruda bir açı ve katı varsa ikizkenar üçgen benzetmesi yapmayı mutlaka deneyin. Soruyu şöyle aşağıya alarak devam edelim. İkizkenar üçgen elde etmek istiyoruz. Bu açı alfa ve bu açı da 2 alfa. Burada ikizkenar üçgen elde edebilmek için şöyle bir yol izleyebilirim arkadaşlar. AC uzunluğu ne kadarsa ona eşit bir uzunlukta C'den doğrusal bir şekilde devam ediyorum. Bu noktaya T diyelim. Şu anda bu iki uzunluk eşit oldu. A'yı T'ye birleştirdiğiniz zaman burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgenin taban açıları birbiriyle eşit ve toplamları 2 alfa ise demek ki alfası burada, alfası da burada olacak. Peki ikizkenar üçgen yapınca ne oldu? Bakın bu açı alfa, bu açı da alfa. Aslında burada bir ikizkenar daha elde etmiş olduk. Yani AB uzunluğu AT uzunluğuna eşit ve 24 santimetre oldu. Peki bundan sonrasında ne yapmalıyız? Bundan sonrasında artık soruda ilerleyebileceğim bir şey görmüyorum. Buradaki açıortayı isimlendirerek ona da beta beta diyerek benzerlik var mı şüphesiyle açıları bulmaya çalışıyorum. ABD üçgeninde bakın 2 için toplamı bir dış açıya, yani buraya eşit. Burası alfa artı beta. Bu arada da tabii benzerlik arıyorum sürekli. Ama onu ararken bakın burada ne buluyorum? Bu açı alfa artı beta. Bu açı da alfa artı beta. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluştu. AT uzunluğu DT uzunluğuna eşit diyebilirim. Dolayısıyla DT uzunluğu 24. 8'i buradaysa 24'ten 8'i çıkartarak buraya 16 diyebilirim. Bu uzunluk da 10'a eşit olduğu için AC uzunluğunu 16 olarak bulmuş oluyorum ve artık önümde bir engel kalmadı. 24'ün x oranı AC yerine de 16 yazıyorum. 16'nın 8 oranına eşittir. İçler dışlar da yapabileceğiniz gibi burada bakın yarısı gelmiş. O zaman x'e de yarısı gelir. Dolayısıyla x eşittir 12 santimetredir diyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.